Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz ve geçtiğimiz günlerde paylaştığımız coinler nasıl bir performans sergiledi? Bunlara dair de yine e, paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım sizler için. Şöyle bir baktığımızda genel piyasalarda özellikle meme coin tarafında bazı coinlerin fazlasıyla sert yükselişler yakaladığını görüyoruz. Dogecoin yüzde dokuz nokta yetmiş beş, Shiba yüzde dokuz, Pepe yüzde on dokuz nokta, evet şu anda yüzde yirmiye yükseldi mesela. Dogwifhat yüzde yirmi üç seviyelerinde, Floki yüzde on seviyelerinde, Bread yüzde yirmi altı seviyelerinde artışlar yakalamış. Baktığımızda bu coinlerin pek çoğunu aslında bundan bir iki gün öncesinde sizlerle paylaşmıştık. Neydi o video? Hemen o videoya gidelim. Şöyle bir gün öncesinde paylaştığımız hedef büyük, bu coinlere dikkat dediğimiz e, videomuzu dilerseniz tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada Pepe'yi görüyorsunuz hangi fiyattan paylaşmışız. Özellikle bu videoda Pepe'nin düşüş esnasında fazlasıyla güçlü durduğunu ve piyasanın en ufak yukarı doğru kafasını kaldırdığında Pepe'nin burada önemli atağa kalkabileceğini belirtmiştik. Bunun yanı sıra Dogwifhat şu anda e, hangi fiyatta hemen birlikte bakalım. iki dolar seviyesine yükselmiş. bir nokta elli altıda Dogwifhat'in de yine önemli bir potansiyel e, sunabileceğini belirtmiştik. Çünkü geçtiğimiz günlerde dört dolarları bile aşan fiyatlara ulaşmıştı. Bu nedenle Dogwifhat'in de ilerleyen süreç için tekrardan güzel bir performans sergileyebileceğine inandığımı söylemiştim ki bugün itibariyle onun da güzel bir performans sergilediğini görüyoruz. Videonun devamına baktığımızda Dog. E, Dog neden önemli? Dog Bitcoin ekosisteminde, yani Bitcoin Runes biliyorsunuz Bitcoin yarılanması sonrasında yeni çıkan bir ekosistem ve bu ekosistemin ilk meme coinleri. Bu, bu nedenle e, ilerleyen süreç için de aslında benim beklentilerim büyük. O da yine bugün itibariyle yüzde yirmilik bir artış yakalamış. iki sıfır elli seviyelerinden ortalama olarak videomuzda bahsetmişiz ve şu anda iki sıfır altmış iki seviyelerinde. Aradaki farkı sizler hesaplayabilirsiniz. Devamına bakalım. Bread yine benim gerçekten beğendiğim e, ve takip ettiğim projelerden bir tanesi. Bread de Base ekosisteminin bir meme coin'i ve o tarafta da çok fazla rakibi olmadığı için burada Bread çok güzel performanslar sergiliyor. Bunu da sıfır on üç seviyesinden paylaşmışız. Şu anda sıfır on yedilere neredeyse yaklaşmış durumda ve son yirmi dört saat içerisinde yüzde yirmi altılık bir artış yakalamış. Devamına bakalım. Redo. E, Redo da burada Ton ekosistemindeki bir meme coin. Onun da şöyle bakalım nasıl bir performans sergilemiş. doksan altı cent seviyelerine ulaşmış son yirmi dört saat içerisinde yüzde yedi nokta kırk sekiz. Şimdi bunları neden paylaşıyorum? Ben burada bir ka- kahin değilim arkadaşlar. Ben fiyatların önceden yükselip artacağını veya e, düşeceğini tahmin edemem. Ama bu coinlerdeki potansiyeli sizlerle paylaşmak istedim ve piyasa sert düşüyordu ve bir yandan da aslında dominansın da böyle dalgalı ilerlediğini görmüştük. Dominansın düştüğü ve piyasanın tekrardan altcoin'lerin e, en azından para akışına sahip olduğu bir senaryoda Bu coinlerin de değer kazanabileceğini söylemiştim ki ona benzer de bir senaryo yaşıyoruz. Şu an itibariyle sadece bu coinler mi yükseldi? Hayır. Pek çok farklı coin'in çok daha sert yükselişler yakaladığını gördük. Ama önemli olan burada düşüş esnasında da yorumlarda bulunabilmek. Düşüş esnasında da bazı fikirlere sahip olabilmek ve e, kaçış yolu bir şekilde bulabilmek. Mesela fiyat yükseliyor. Yükseldikten sonra ne diyoruz? Belli aşamalarda kar satışları yapmamız lazım ki olası düşüşlerde elimizde nakit bulunsun. E, olası düşüşlerde alttan tekrar ekleme yapıp karımızı ve elimizdeki dolar miktarını, elimizdeki nakit miktarını çok daha yüksek seviyelere ulaştırabilelim. Asıl amacımız aslında bu. Genel piyasalarda baktığımızda asıl amacımızın bu olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, ve genel çapta baktığımızda aslında şu an itibariyle biraz da başarılı devam ediyor gibiyiz. Bazı coinlerde sert yükselişler göremedik. Bitcoin'de evet tekrar, e, tekrar bir yavaş yavaş düzelme görüyoruz. Ama e, bazı coinlerin hala beklenen seviyelere ulaşamadığını görüyoruz. Burada e, para akışı hangi coinlerdeyse o tarafa yönelmekte fayda var. Çünkü giden coinler gerçekten gidiyor. Devam eden coinler gidiyor. Ada gibi işte şöyle bakalım mesela. Çok fazla ilerleyiş yakalayamayan coinler. Mesela ne diyebiliriz? B N B mesela biraz yavaş kalmış. Onun dışında şöyle bir bakalım, X R P yavaş kalmış. Toncoin ben açıkçası beğeniyorum. Toncoin'i gerçekten beğeniyorum ve gerçekten büyük bir ekosistem yarattılar orada. Büyük bir kitleye sahipler. Bu nedenle Toncoin'in evet şu anda yavaş gidiyor olması e, can sıkabilir ama ilerleyen süreçte tekrardan piyasada e, biraz daha durulma geldiği durumda ben Toncoin'in tekrar hareketlenebileceğini düşünüyorum. Ada yüzde altı yapmış, fena değil ama geçtiğimiz aylarda gerçekten çok yavaş ilerledi. T R X yine aynı şekilde yavaş ilerledi. Burada gerçekten giden coinlerin e, piyasa tekrardan en ufak bir hamle yaptığında yüzde beş, yüzde on yapan coinlerin ilerleyen süreçte çok daha yukarıları görme potansiyeli olduğuna inanıyorum. Çünkü piyasa böyle tam yukarı doğru çıkarken ilk atak yapanlar devamını da getirebiliyor ama böyle yavaş gidenler ne yazık ki yavaş devam etmeye de devam ediyor. Yavaş bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Neyse, meme coinlerimize geçelim. Tekrardan meme coinlerden devam edelim. Konumuz çok dağılmasın. Dediğimiz gibi Brett, e, W I F işte daha öncesinde paylaşmıştık. Bu coinler güzel bir performans sergileyebilir diye düşündüğümü söylemiştim. Şu anda da onu yaşıyoruz. Özellikle Pepe'yi ben fazlasıyla beğeniyorum. Çünkü düşüş esnasında, Bitcoin'deki o düşüş esnasında e, çok sert düşüşler görmedik. Evet, bazı coinler yüzde kırk, yüzde elli seviyelerinde geri çekilme yaşadı. Pepe orada yüzde yirmi beş seviyelerinde, yüzde otuz seviyelerinde kayıp yaşadı ve onu hızlı bir şekilde de telafi, telafi ettiğini görüyoruz. İlerleyen süreçte de umarız bu şekilde olur, bu şekilde devam eder. E, meme coinlere para akışının şu anda başlamış olduğunu görüyoruz. Özellikle zaten şu anda baktığımızda e, Pepe e, liderliğinde bir meme coin atağı görüyoruz. Umarız bu şekilde de devam eder. İlerleyen süreçte neler yaşanabilir?
Ethereum E T F'lerinin, e, işleme başlamasıyla birlikte benim beklentim Ethereum ek-, e, ekosistemindeki projelerin biraz daha değerlenebileceğini düşünüyorum. Tabii burada Ethereum E T F'lerine olan ilgi de çok kıymetli. Eğer burada para girişleri yüklü miktarda olursa gerçekten güzel hareketler görebileceğimize inanıyorum ve bununla birlikte Amerika tarafında biliyorsunuz hem, e, faiz indirimi beklentisi hem de bir seçim beklentisi var ve bu seçimde, e, Trump tarafı kazanırsa, ki şu anda kripto başkanıyım vesaire yorumlarında bulunuyor, belki piyasayı rahatlatabilecek hamlelerde de bulunabilir. Önümüzdeki aylar gerçekten fazlasıyla hareketli geçecek gibi gözüküyor. Ee, burada Ethereum E T F'leri ne zaman gerçekleşecek, ne zaman başlayacak diye bazı sorular görüyorum bazen. Ee, iki Temmuz civarında beklenti arkadaşlar. Genel çapta baktığımızda piyasadaki beklenti iki Temmuz civarında, e, Ethereum E T F'lerinin işleme başlaması yönünde. Tabii bu tarih ertelenebilir. E, S E C'nin ne yapacağı belli olmuyor. Amerika tarafında neler gerçekleşecek henüz tam olarak kestiremiyoruz. Ama genel beklenti, genel kanı iki Temmuz tarihinde Ethereum E T F'lerinin işleme başlaması yönünde. Ee, bununla birlikte Ethereum tarafıyla birlikte elbette Ethereum'daki hareketlilikle birlikte bir altcoin hareketliliği de görebileceğimize inan-, inanıyorum. Ee, onu da yine tabii ki o tarih geldiğinde yakından inceleyeceğiz. Ama şu an için baktığımızda piyasada tekrardan bir toparlama görüyoruz. Altcoin bazlı baktığımızda altcoin'lerin tekrardan yukarıya doğru atağa başladığını görüyoruz. Burada Bitcoin'in de tabii ki toparlaması önemli bir etken. altmış iki bin barajını aştı. E, altmış iki, altmış iki bin seviyelerinde devam ediyor. Evet, ama bu seviyelerde yine Bitcoin'in devam etmesi, belki daha yukarılara ilerlemesi de yine bizim için iyi olacak. Sonuçta Bitcoin piyasanın devi, e, düşüşü el-, elbette piyasa adına olumlu olmuyor. Para akışı biraz daha altcoin tarafına kaydığında ama yatırımcı kısmı elbette biraz daha fazla mutlu olabiliyor. Genel çapta baktığımızda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Meme coinlerde hareketlilik var dedik. Pepe liderliğinde, Pepe ve şöyle baktığımızda mesela Dogecoin'de de güzel hareketlilik var. Pepe, W I F liderliğinde şu an itibariyle baktığımızda ve Brett liderliğinde güzel hareketler görüyoruz. Meme coinlerde daha sert yükseliş yakalayan coinler de var ama top zirve seviyelere baktığımızda bu coinlerin güzel performanslar sergilediğini elbette rahatlıkla söyleyebiliriz. İlerleyen süreçte neler olacak bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.